A maddesinden ve B maddesinden yapılan tellerden kullanacağız. İkisi de 4 metre. 4 metre zaten 400 santimdir. İkisi için de bu geçerli. 4 metre 400 santim olacak. Yani biz 1 ila 10. Tel, direkler arasında 9 tane A maddesinden yapılan tel 9 çarpı 400 en az 3600 santim. Aynı şey B için de geçerli. 11 ila 20. direkler arasında 9 tane bunu kullanacağız. 9 çarpı 400 yani yine 3600 santim B maddesinden yapılan telden kullanırız. Ama bu A maddesi zaman içerisinde %10 kadar uzadığını düşünürsek 400 artı 400 çarpı 10 bölü 100 yani 440 santime kadar bir telin uzunluğu çıkabilir. 440 çarpı 9'dan 3960 santim en fazla A maddesinden yapılan tellerin uzunluğu olacaktır. B maddesinden yapılan tel de 5 bölü 16'sı kadar uzuyor. O zaman 400 artı 400 çarpı 5 bölü 16 dediğimizde bunun uzunluğu da 525 santime kadar uzayacağını görüyoruz. 9 çarpı 525'ten bunun da uzunluğu 4725 santime kadar çıkacak. Dolayısıyla bizim tellerimiz 3600 3600 toplarsak 2 çarpı 3600 yani 7200 minimum uzunluğu çıkar. Maksimum uzunluk olarak da 3960 artı 4725 yani 8685 santim en fazla uzunluk olacaktır. Dolayısıyla doğru cevap E'dir.